Kocamla ahırımızı Pinterest bir yazlığa çeviriyoruz. Part 1 videosuna hoş geldiniz. Buraya arkadaşlar kullanmadığım, çöpe atmaya üşendiğim, bir gün lazım olur dediğim eşyalar var. Sonra düşündüm ki ben burayı niye güzel bir yazlığa çevirip de yaz keyfini çıkartmıyorum? Haklı mıyım, haksız mıyım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ama bir sorunumuz var. Burayı yazlığa çevirmeden önce güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Önce böyle yeşermiş soğanların hepsini çöpe attım. Çünkü artık yeşermiş, lazım değil. Sizce burası nasıl bir yazlık olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. İçerisinde mangal, kahve keyfi yaparken sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Bundan sonrasını story'de paylaşacağım. Storylerime mutlaka göz atın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de videomu beğenip beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. 300K olmamıza çok az kaldı. Neyse, bundan sonrası story'de. Haydi bay bay.